Evet arkadaşlar, anneye alıştırma şeyi bu. Şu an anneden bunu ayırmak istemiyorum da çamura girdiler ya. Hadi. Hadi. Al kızım hadi yavrularını hadi. Peşine takar. Heh, hadi bakalım hadi. Hadi bakalım. Hava da soğuk biraz ama hayvanı annesine alıştırmam lazım. Çünkü fazla benimle beraber kaldılar. Bana alışkınlar şu an. Onun olmasını istemiyorum. Ben etrafa da bakmam gerekiyor. Kedi falan gelmesin diye. Hadi git annesi gel. Bunlar da beni bırakmıyor ya. Gel bit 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 bit. Gel minnak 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 minnak. Gel gel gel. Minnak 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 bit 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 bit. Bana alışmış hayvanlar bana. Gel. Gel buraya bit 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 bit. Hayvanlar bana alışmış ya. Tüh. Annenin yanında biraz koymam lazım. Şuradaki kümese koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Küçük olan. Hani gece annesinin... Aa, üşüdüler bunlar yavrum. Titremeye başladılar. Hadi annesi al yanına şunu koyununu al hadi. Ya bu anneye. Yavrular da çok küçük. Şimdi hava da biraz soğuk. Sıcak olsaydı iyiydi de. Hava ılık falan olsaydı iyiydi. Anne çağırıyor ama. Bunları ben alayım arkadaşlar da. Ya anne biraz hani unutmasın diye şu an kalktı annesi. İki yumurtayı makineye koydum. Çünkü e, o sarı yavru ezmişti. Erken çıkarmıştı. Bir tane daha aynısı olmuş. O ölmüş. Ee, anne artık yani biliyorsunuz bir ay geçtiği için psikolojik olarak hayvan e, kalkmak durumunda kaldı. Bir de bu yumurtalar ince kaldı ne hikmetse arkadaşlar. O yüzden de e, kırıldı yani, hiç kırılmazdı. Zaten de böyle bir hayvan e, yumurtanın üzerine ıslak ıslak yatmış. Bayağı bir cıvımış yumurtada arkadaşlar, öyle söyleyeyim. O yüzden de e, maalesef yumurta bayağı bir nemlendiği için. <clears throat> La siz de benden korkun. Tavuktan da var ya. Şşş. Tam şeyin yanına geldi ya. Gel hadi. Gel minnak minnak. Gel bıt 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 bıt. Gel minnak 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 minnak. Gel bıt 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 bıt. Gel. Gel gel gel. Gel bıt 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 bıt. Anne de tuhaf ya, anlamadım ya. Çoktan gelmesi lazımdı annenin yanına bunun. Lan yavrularım burada orada ananıyorsun ya. Gel buraya. Çoktan gelmesi lazım bunların yanına. La gel kızım hadi be. Al şu yavrularını hadi.
Anne alışsın diye getirdim arkadaşlar ama maalesef anne benden korkuyor. Hayvanlar beni de bırakmıyor. Böyle bir ikilemde kaldık. Hatta şu sonra çıkan yavru peşinden gitti annenin ama anne ona bir tısladı, bir şeyler yaptı böyle. Tuhaf tuhaf hareketler yaptı. İlginç ilginç hareketler yaptı yani. Yok, üşüdü yavrular ya.